Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Bakanlık olarak seksen beş milyon vatandaşımızı kapsayan toplumun hassas kesimlerine ulaşan hizmetler yürütüyoruz. Bu bağlamda bugün milletvekillerimizin tarafından bu hassasiyeti gözeterek dile getirilen görüşler, değerlendirmeler ve sorular için teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, biz tüm çalışmalarımızı insanı önceleyen, toplumu güçlendiren ve ihtiyaçları gözeten bir anlayışla yürüttük, yürütmeye devam ediyoruz. Tek bir kadının, tek bir çocuğun acısı hepimizin acısı oluyor. Çocuklar hepimizin çocuğu, kadınlar hepimizin kardeşi. Bu konuda tüm milletvekillerimizin de aynı hassasiyeti taşıdığına eminim. Öncelikle şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Ülkenin hangi köşesinde olursa olsun meydana gelen her vakaya müdahil oluyoruz. Ekiplerimiz ivedilikle mağdurlara destek oluyor. Tüm hukuki süreçleri titizlikle takip ediyoruz. Mağdurların haklarının korunması, faillerin gereken cezayı alması için davalara dahil oluyoruz. Yer, yeri geliyor takipsizlik kararına biz itiraz ediyoruz. Bu bağlamda milletvekillerimizin bugün dile getirdiği vakalara ilişkin tüm davalarda bakanlık olarak biz varız. Her aşamada mağdurların yanında oluyor, onlara gereken her türlü desteği sağlıyoruz. Narin kızımızın mahkemesinde onun canına kıyanların en ağır cezayı alması için mücadele eden biziz. Avukatlarımızın savunması herkes tarafından takdir gördü. Burada hiçbir milletvekili dile getirmedi ama biz hatırlatalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ihmali nedeniyle hayatını kaybeden beş yaşındaki Eda Nur evladımızın ailesinin yanında da biz varız. İzmir Selçuk'taki elim hadise sonrası aileyi bizzat ziyaret ettim. Gerekli tüm soruşturmaları ivedilikle başlattım. Bu olayda her nerede bir ihmal varsa gereğini yerine getireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Niğde'de bir kuruluşumuzda yaşanan acı olayla ilgili bilgi alır almaz gerekli tüm soruşturmaları başlattık ve soruşturmalarımızın kapsamını da genişlettik. Bu kapsamda on altı personeli açığa aldık. yirmi altı personel hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bizzat biz bulunduk. Yapılan soruşturma neticesinde on dört personel tutuklandı ve haklarında dava açıldı. Dava sürecine müdahil oluyoruz. Gereği neyse yapıyoruz. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Burada tekrar vurgulamak isterim ki çocuklarımızın haklarını korumak ve onları her türlü siyasi manipülasyondan uzak tutmak hepimizin en asli sorumluluğudur. Bu sorumluluğumuzu mağdur çocuklarımızın unutulma haklarını da gözeterek yerine getirmeye gayret ediyoruz. Milletvekillerimizin çocuklarımıza dair konuları takip ederek bu hassasiyetle yaklaşmalarını önemsiyorum. Her zaman söyledim, yine söylüyorum. Kadınlar ve çocuklarla ilgili her türlü konu siyaset üstü bir meseledir. Çocuklarımızın iyiliği için her türlü işbirliğine açık olduğumuzu bana ulaşan tüm milletvekilleri de bilir.
Zira samimi bir niyetle beni arayıp da ulaşamayan hiçbir milletvekili yoktur. Ancak çocuklarımızın siyaset malzemesi haline getirilmesini kabul edemem. Çocuklarımızın koruma altı adı altında suistimal edilmesine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak asla müsamaha göstermem. Gizlilik kararlarına rağmen onları ifşa edecek herhangi bir teşebbüsü de iyi niyetle görmem. Bizim bir konuda tek bir amacımız var. Üstün yararı ilkesini gözeterek çocuklarımızın mümkün olan en iyi şartlarda korunması ve bakımını sağlanmasıdır. Kadının güçlendirilmesine ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair çalışmalarımızı dikkatlerinize sunmuştum. Ancak bazı milletvekillerimizin bu kapsamlı çalışmalarımızı göz ardı ederek birçok haksız ithamda bulunduğunu özellikle şahit, üzülerek şahit oldum. Bir vekilimiz genel kurul hitabımla ilgili bir tweet paylaşmış. Ona da milletin huzurunda cevap vermek istiyorum. Siz kendi dünyanızda oluşturduğunuz suni tezlerinize savunmak zorunda kaldığınız için hayata geçirdiğimiz gerçek icraatlarımızı anlattığım şekilde anlattığım, anlatmam size ağır gelmiş olabilir. Biz ilk günkü heyecanımızla çalışmaya ve yaptıklarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Siz de ancak bizim yaptıklarımızı dinlenmeye yetineceksiniz. Kadın hakları konusunda kat ettiğimiz mesafeyi görebilmek için hafızalarımızı birlikte tazeleyelim. Hatırlayın, daha çok yakın bir zamana kadar bu ülkede kadınlar başörtüsü nedeniyle en temel hakları olan eğitim haklarından mahrum bırakıldılar. Üniversite kapılarından içeri alınmadılar. Yine bu ülkede kadınlar binbir emek verdiği, severek yaptıkları işlerini bırakmak zorunda kaldılar. Bu ülkede kadınlar yasakçı ve vesayetçi zihniyet yüzünden eğitim, istihdam ve temsiliyet haklarından uzaklaştırıldı. Peki kadın haklarından dem vuranlar yıllarca bu adaletsizliklere sessiz kalmadılar mı? Bu ülkede kız çocuklarımız ve kadınlar yıllardır terör örgütlerinin kirli, kirli emellerine feda edilmedi mi? Gelecekleri, hayalleri çalınmadı mı? Yıllardır bunlara göz yumanlar nasıl aynı zamanda kadın haklarından bahsedebiliyor? Ben merak ediyorum. Ayrıca kadınlar hakkında bize haksız ithamlara hedef alan vekillerimizle biraz da Diyarbakır annelerinin seslerine kulak vermelerini öneriyorum. Sizin nazarınızda onlar kadın değil mi? Herkesin dönüp kendi annelerine bakmalarını öneriyorum. Bu ülkede kadınlar için mücadele kimlerin nerede olduğunu milletimiz gayet iyi biliyor. Bu vesayet düzenle kim mücadele etti? Kim bu yasakları kaldırdı? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kaldırdı. Eğitimden sağlığa, siyasetten akademiye, adaletten kültür ve sanata, hayatın her alanında kadınların en öndeki yasakları ve engelleri teker teker kaldırdık. Bugün kadınlar her alanda söz alabiliyor. Kadınların artık hayatın her alanında daha görünür, daha etkin ve daha güçlüdür. Bu elbette hedeflerimizin tamamına ulaştığımız anlamına gelmiyor. Ancak yasaklarla bize bu yıllarımızı kaybettirenleri de tarih asla unutmayacak.
Bugün kadınların sesinin daha gür çıktığı, haklarının daha güçlü bir şekilde korunduğu bir Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle gerçeğe dönüşmüştür. Milletimizin iradesi ve kadınların kararlılığıyla artık bu ülkenin kadınları eski vesayet günlerine dönemeyecektir. Bizler de gece gündüz demeden kadınların hayatın her alanda güçlendirmeye ve önlerindeki engelleri kaldırmaya devam edeceğiz. Kadın konuk evleri açmadığımızı ifade eden milletvekillerimiz vardı. Bizim kadın konuk evlerimizin doluluk oranı yüzde yetmiş. Öte yandan biliyorsunuz yerel yönetimlerin de kadın konuk evi açma zorunluluğu var. Bakıyoruz sizin belediyeleriniz kadın konuk evi açmak yerine açılmış olanları da kapatıyor.
Sayın Bakan, teşekkür ederiz.
Buna rağmen biz yeni dört kadın konuk evi açacağız.
Sayın Bakan Yusuf Tekin.
Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.